Merhaba, bugün bana 4 müşteri gelecekmiş. Ben de onlar için burayı hazırladım. Şimdi ilk müşterimiz geliyor galiba. Hemen ben onları alayım. Aa, merhaba efendim. Merhaba. Merhaba. Ben kıyafet alacaktım buradan da. Tabii istediğinizi seçin. Ha, bunlar bana olmaz. Bu takım çok güzel ve bu elbise. Bana elbise lazım, o yüzden ben bu elbiseyi alıyorum. Bakalım. Ayakkabı da bunu seçiyorum. Çanta olarak da şu turuncu iyi gider sanırım. Evet, bu turuncuyu alıyorum. Kombinimi ben çok beğendim. Görüşürüz. Hı. Çok seviyorum bu kıyafetleri. Görüşürüz. Hı. Ay. Ay. <laughs> İlk müşterimi mutlu edebildim. Şimdi diğer müşteri geliyor. Merhaba. Ben de buradan kıyafet alışverişi yapacaktım ya. Tabii yapabilirsiniz. Hemen şöyle yapalım. Oh, çok güzel kıyafetler varmış. Ben buradan şu takımı almak istiyorum. Oh, gözlüğü de alayım. Ayakkabılar da bunlar iyi gider. Simsiyah bir kombinim olacak. Çanta ben seçmeyeceğim. Buna iyi çanta yok çünkü. Tabii. Rica edersem, yani yanlış anlamazsanız burada deneyebilir miyim? Tabii deneyebilirsiniz. Tamam, o zaman ben deneyip geleyim. Tabii. Ay, çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim. Ben bunu alıyorum. Tabii alabilirsiniz. Teşekkür ederim. Ay. Ay merhaba, ben de buradan kıyafet alışverişi yapacaktım. Tabii hemen işte. Ben 2 tane alacağım. <gasps> Bu kıyafete aşık oldum ben resmen. Çok güzelmiş. Bunu alıyorum. Çanta olarak da şunu alayım. Ayakkabı seçmedim daha yani çantasını. Aa, bu ayakkabılar çok güzelmiş. Buna da uyumlu olur. Şimdi başka kombin seçeyim ya ben. Bunlar çok güzel.
Buna bu ayakkabılar da iyi gider. O yüzden başka ayakkabı almayacağım. Çanta da almayacağım. Bu kıyafetler çok güzel. Hemen giymek istiyorum. Ay bir tanesini deneyebilir miyim? Yani bedeni olacak mı diye. Tabii deneyebilirsiniz. Ay, bedeninin olup olmayacağından emin değildim ama oldu. Çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Artık böyle gideyim. Hem çantamı da alayım ve kıyafetlerimi. Görüşürüz. Görüşürüz. Sıra son müşteride. <laughs> Ay merhaba da. Ya iyi, ben buradan alışveriş yapacaktım. Tabii ki de yapabilirsiniz. Ha, işte aradığım kıyafet bu. Tam da aradığım. Şimdi ayakkabı seçeyim. Üstüne tutabilir miyim? Tabii ki. Buna bakalım. Bu pek olmaz gibi sanki. Buna bakalım. Spor ayakkabılar güzel gidebilir. Buna bakalım. Oh, bu güzel bence. O yüzden ben bunu alıyorum. Çanta seçeyim şimdi. Ay bu ne ya? Bakalım bu. Alabilir, düşüneyim. Bu mavili ya. Oh, bu güzel gider. Bu pek güzel gitmedi. O yüzden ben bu çantayı alıyorum. Maviliye maviliye uyar. Veya ayakkabı olarak bunları mı alsam? Kararsız kaldım. Ben ayakkabı olarak ikisini de alıyorum o yüzden. Tabii alın. <laughs> Ay çok güzel olacağına eminim de. Yani çok güzel olacağına eminim de. İyi, bir deneyebilir miyim? Tabii ki. Hemen deneyip geleyim o zaman ben. Ay ben bunu çok sevdim. Alıyorum. Ah. Bir de şu taç gözüme takıldı. Bunu alabilir miyim bir de? Tabii ki. Hemen şöyle takayım. Takamadım ya. Ay şimdi taktım işte. Ay güzel oldu bence. Alayım bunu. Tamam. Görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs> Ay bugün yorucu bir gün oldu. Zaten mağazada bir şey. Ah! Hanımefendi, diğer ayakkabıları unuttunuz. Ay hemen alayım. Ay, pardon. Ay, bugün de bayağı yoğun müşteriler geldi. Neler kalmış? Bunlar da artık depoya göndereyim bari. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bu arada videoyu beğendiyseniz de beğenin lütfen. Görüşürüz.